Tövbe için pişmanlık gerekir. Bir mümin sesli olarak Mülk suresini okuyordu. Oradan geçmekte olan inkarcı filozofun biri, eğer suyunuz derine gider de akmaz olursa size tatlı suyu kim getirebilir ayet-i kerimesini duyunca itiraz etti. Kazma ile kazar derine kaçan suyu çıkarırız. Ne var bunda? Dedi. Filozof o gece yatıp uyuduğunda rüyasında arslan gibi bir yiğit gördü. O yiğit filozofa bir tokat patlattı. Filozofun iki gözü birden görmez oldu. O yiğit filozofa, ey akılsız adam, eğer yapabiliyorsan gözünün kaynağından kazma ile bir ışık çıkar, dedi. Filozof korkuyla uykusundan uyandığında iki gözünün de görmediğini anladı. Kalbi küfürle bezenmiş olduğundan ağlayıp sızlayıp tövbe de etmedi. Tövbe edebilseydi Allah'ın lütfuyla gözleri tekrar görebilirdi. Efendim bu hikayedeki hikmet, tövbe için pişmanlık gerekir. İnsanın içi yana yana ah ederek, gözyaşları dökerek acziyetini dile getirmesi Rabbül Alemin'in rahmetini çeker. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de tövbe pişmanlıktan ibarettir buyurmuşlar. Gönül şimşeği pişmanlıkla çakmazsa göz bulutu yağmur yağdırmaz. Yağmur gibi yağmazsa günah ateşi nasıl söner?